Bir gün muayene sırasında üç ay bilgilerini hastama veriyordum. Hastaya bilgileri verirken artık bu ay itibariyle çocuğunuzu kucağınıza oturtabilirsiniz dedim. Sandalyeme geçtim, çocuğu aldım, kucağıma oturttum. Anne ile baba dehşete düştü. Hocam çocuk oturtulmaz dediler. Öyle mi dedim. Niye ki? Onlar da eğesi batar dediler. E ya da iye. Bu yaşıma geldim henüz E ile iye'nin ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bizim kitabi bilgilerimiz bir çocuğun kesinlikle üç aydan sonra oturabileceğini söyler. Oturtulmalı demez, dikkat. Arada bir kelime fark eder. Ben de bu nedenle ailelere derim ki eğer dilerse bebeğinizi tam da dik pozisyonda, ki size az sonra göstereceğim, oturtabilirsiniz. Şimdi çocuklar üç ayda aslında size fısıldarlar anneler. Derler ki anne ben yattığım yerden yavaş yavaş öne doğru kalkmaya başlıyorum. Anne iyice bir gövdemin üst kısmını kaldırma çabam var. Bunu gör lütfen derler. Sanki bebek yattığı yerden yavaş yavaş dikey pozisyona geçmek için bir egzersiz yapıyordur. Onlar kalkmaya çalışırken biz onları yatırırız. Lütfen sevgili anne babalar, E ya da iyesinin batacağını düşünmeyin. Günümüzde kalça ultrasonu çekiliyor her bebeğe. Bir ay iki ay arasında, bazı merkezlerce iki ay bittiği zaman kalça ultrasonu çekiliyor. Eğer kalça ultrasonunuz normalse, kalça çıkığınız yoksa o zaman lütfen bebeklerinize oturmayı teklif edin. Israr edin demiyorum. Gerçekten ben muayenehanemde çocuklarımı kucağıma oturturum dik pozisyonda ve onların baş hakimiyetlerine ya da oturma arzularına bir bakarım. Bazı bebekler kucağımda dimdik, oh sonunda oturdum çok şükür der gibi etrafa gülücükler saçarken, bazı bebekler kucağımda oturduktan kısa süre sonra gövdelerin alt kısmını böyle kaydırarak aşağı doğru giderler. O halde karar bebek tarafından verilir. Sizin tarafınızdan değil. Teşekkürler.